Ben Huntington'ım. Otozomal dominant kalıtım yoluyla aktarılan nörolojik bir hastalığım. Beyin ve sinir sistemini etkileyerek hareket bozukluklarına ve mental geriliklere sebep olurum. Özellikle kasılma ve bükülme tarzı istemsiz hareketlerle tanınırım. 30-40 yaşlar arasında ortaya çıktıktan sonra hayatınızı daha güç hale getirebilir, hatta hayatınızı kaybetmenize neden olabilirim. Bazı ilaçlar sebep olduğum semptomları hafifletmenize yardımcı olabilir. Beni yavaşlatacak ya da tamamen durduracak bir tedavi henüz bulamadınız. Beni fark edin.
I am rare. Like 8 billion different people in the world, I am different from you, my brother, even my parents. There are many things that you can do, but I can't. You have special abilities, for example, which I don't have. Just like the abilities I have, but you don't. The only difference between us is the low incidence of my unique feature. That's why I'm rare, just like you. Notice me.
Ben nadirim. Dünyadaki birbirinden farklı 8 milyar insan gibi senden, kardeşimden, hatta anne ve babamdan farklıyım. Senin yapabildiğin şekilde yapamadığım şeyler var. Aynı benim yapabildiğim ama senin yapamadığın gibi. Sana özel yeterliliklerin var mesela, bende olmayan, tam anlamıyla bende olan ama sende olmayan gibi. Aramızdaki tek fark bana özgü özelliklerin görülme sıklığındaki azlık. Ben işte tam bu yüzden nadirim. Tıpkı senin gibi. Beni fark edin.